Hepinize arkadaşlar. Bugün tabii arkadaşlar güvenli zindandan kaçış yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu zindandan kaçmam gerekiyor benim ya. Arkadaşlar kanalıma like attıysanız şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar videoyu başlatırken şurada bir sandık gördüm. Hemen alalım şu tekneyi. Hemen inelim sonra. Şu tekneyi kıralım, belki lazım olabilir. Hızlı kırıl. Arkadaşlar. Bir dakika, buradan buraya çıkmam gerekiyor. Bakalım etrafa. Hiçbir şey yok. O zaman ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar ben. Dikenli bir... Ne Roma?
Ne Roma, ne Londra, ne Madrid, ne Viyana. Bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi. Agresif ama oldukça nazik, bir İstanbul beyefendisi.
Kırmaya gerek yok arkadaşlar. Oo, 4 tane A, 4, 9 tane karpuz, bir tane kılıç, demir kılıç, bir tane de çalışma masası. Hemen şunları şöyle koyalım. Çalışma masasını buraya koyalım. Bakalım ne yapmamızı istiyor. Karpuz bir tane istiyormuş. Bunları da böyle kıralım. Yün yapıyorlar arkadaşlar hemen. Bu uzay merdivenlerindeki taktikten biliyorum bunu. En son orada kullanmıştık bu taktiği. Şu kılıcı da koyalım. Gereksiz zaten. İyi. Çalışma masasını koyduk. Şöyle. Arkadaşlar. Neydi adı? Şuraya da şunu koyalım. Üf, bu çok iyi oldu. Ya ben buraya atladım. Burada neler var bakalım. Arkadaşlar aklıma çok komik bir şey geldi ya. Şu anda ekranda görüyorsunuz.
En iyi 5 Skibidi Tuvalet. 1 numara Skibidi Tuvalet Ronaldo. 2 numara Skibidi Tuvalet Kenny. 3 numara Among Us Skibidi Tuvalet. 5 numara Kameraman Skibidi Tuvalet.
Bap, bap, bap. Arkadaşlar şimdi hemen ne yapacağız biliyor musunuz mu? Buradan bir çalışma masası yapalım hemen hızlıca kırıp. Buradan bunu yapalım. Buradan da bunu yapalım. Bakalım neler yapmamızı istemiş. Bir tane kazma istiyor herhalde. Çünkü bunları kırmak için tek gerekli olan şey bu. Ve ne olduğunu hala anlayamadım. Herhalde blok kullanamıyoruz arkadaşlar burada ama burası saçma arkadaşlar. Yani oyun kurallarını biliyorum. Burada bloklu kısımda blok koyamıyoruz. Şu taraflara falan blok koymak yasaktır arkadaşlar. Eğer koyarsak direkt eğleniriz. Yani yasak.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyecektim. İzlenmelerimiz bayağı düştü son zamanlarda. Yani gerçekten artık zaten gerçekten keşfet çok kötü. Hiçbir şey izlenecek hiçbir şey yok ama bizim videoları hiç izlemiyorsunuz. Çok iyi videolar var bir kere arkadaşlar ama bilmiyorum, bir tane fırın yapalım da şunu pişirmek için arkadaşlar o kadar fazla taş boşuna koyulmamıştır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bence benim düşündüğüm ne biliyor musunuz? Buraya bir tane kova yapacağım. Şunu şuraya koyalım. Şuraya bir tane şey yapacağız arkadaşlar. Su koyacağız. Buradan da direkt oraya karşı bölüme geçeceğiz. Öyle ben tahminim. Hemen şunu 3 tane demiri koyalım. Buraya bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Tamamdır. Her şeyi yaptık. Elmayı atalım. Tamamdır. Bunlar benim için gereksiz arkadaşlar şimdilik. Hepsini koy. Son taş kazmayı da buraya at arkadaşlar. Çünkü sonraki bölümde kullanmak yasak bu eşyaları. Bakalım 3 tane şeyimiz oldu. Bir tane de hemen hızlıca yapacağım arkadaşlar. Şey. Ya burada lav ve su boşuna yoktur. Bu suyu alıp buraya koymamız için bence yapılmıştır. Bu suyu kovayı yapalım hemen hızlı bir şekilde. Bir de yanlışlıkla makas yapmam yok mu? Ay çok kötü olur. Hızlıca geçelim. Bir dakika hemen şunu da atayım. Arkadaşlar hiçbir eşyayı kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Çok hızlı diğer bölüme geldik. Son bölüm herhalde burası. Burası ne ya? Anlamadım. Arkadaşlar hemen burayı kıralım bakalım bir şeyler var mı? Bir dakika arkadaşlar, ben bir şeye bakmayı unuttum. Başımıza dert açmayalım. Burada da şunlar da çok güzel gerçekten burası. Şu ağaçların altına da bakacağım. Arkadaşlar bu arada gerçekten ağaçların altında hiçbir şey yok. Bu benim dikkatimi çekti. Ağaçların altında gizli kaçış yeri olsaydı. Şimdi ne yapmamızı istemiş? Bir etrafa bakalım. Belki gizli bir yer vardır böyle. Kaçmamız için. Bak burası değil. Burası zaten bizim geldiğimiz yer. Burası mı acaba ya? Aha bir dakika, bir yer gördüm. Bir yer miydi yoksa? Şimdi gördüğüm gibi. Bir yer gördüm arkadaşlar. Bir yer gördüm sanki ama. Bilmiyorum. Aha burada bir yer var. Burada bir yer var. Vallahi billahi burada bir yer var. Şurada bir tane meşale eksik. Aa ben kırdım. Şunu şuraya yerine koyayım arkadaşlar. Bakın buradaymış. Çok gizli bir yer. Bir dakika ben odunları bir dönüştürelim. Ya arkadaşlar çok hızlı oldu. Ben çok hızlı kaçacağım ki. Çok kolay oldu. Arkadaşlar ya. Ne kadar kolay oldu.
Ne? Arkadaşlar ya hayır ya arkadaşlar, biz kandırıldık maalesef. Yani hayır değil. Farklı bir yerde var. Şu ağaç yaprakları arkadaşlar benim çok dikkatimi çekiyor. O yüzden bunları kıralım. Farklı gizli geçişleri olacak diyeceğim de burada bakılacak bir yer yok ki. Ya bakılacak başka bir yer kalmadı ki arkadaşlar. Hemen hızlıca tüm ağaçlarımızı kıralım. Ay bunu ne yaptım lan ben? Kır kır hızlı tüm ağaç bu arada. Tüm ağaçları kırdım arkadaşlar. Tek bu. Belki kaçmak için sandığı ne yapacağım doğrusu. Neyse. Bunu da buraya bir yere koyalım, tamamdır. Arkadaşlar ağaç yaprakları dökülüyor. Ne Roma
Ne Roma, ne Londra, ne Madrid, ne Viyana. Bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi. Agresif ama oldukça nazik, bir İstanbul beyefendisi.
olur ya. Gerçekten nasıl olur? Ay. Arkadaşlar Free Fire videosunu izleyenler gerçekten bu arada en iyi yaptığım videoydu bu arada. Yani uzun uzun video olarak en iyi yaptığım videoydu. Çok iyi efektlemiştim onu. Yani gerçekten bu zamanların en iyisiydi. De arkadaşlar efekt mefekli bırakacağım da arkadaşlar ben burada nasıl kaçacağım? Bir yer yok. Tak, gene toprakların altına bakacağım. Ya yok arkadaşlar, asla düşünmüş yani. Ne yapacağız? Bir de bakayım ya belki. Var ya arkadaşlar gerçekten. Nasıl? Aha buna bakmadım. Bir dakika şuradakine bakacağım. Uy, arkadaşlar ben buraya bakmasaydım belki kaç dakika boyunca burada kalırdım. Bir 7 dakika falan. Sonradan aklıma gelirdi. Bakıyor. Oy akşam olmuş dışarıda. Evet arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.